Hadi bakalım canım oğlum, artık okula başlıyorsun, hayırlı olsun.
Babacığım teşekkür ederim. Ben de artık okula gideceğim. Okula getirdiğin için teşekkür ederim.
Ne demek canım oğlum, sen benim oğlumsun. Her zaman için böyle şeyler yaparım.
Babacığım benim de okulda arkadaşlarım olacak mı? Ben de oyun oynayabilecek miyim ha babacığım?
Evet oğlum, tabii ki olacak. Hadi bakalım sen git şimdi, bekleme daha fazla. Peki
Peki babacığım ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gideyim şöyle.
benim aslan oğlum büyüdü de okula başladı canım oğlum.
Arkadaşlar merhaba.
He, bu tip ne lan? Bu ne oğlum? Sen de kimsin böyle?
Aynen oğlum, bu tip ne oğlum? Senin ben tipini var ya.
Arkadaşlar ben bu okula yeni geldim. Size tanışmak için gelmiştim.
Ya oğlum yürü git şuradan ya. Tipine bak şunun ya. Güleceğim gülemiyorum. Bu nasıl tip?
Ya arkadaşlar durun ya, niye dalga geçiyorsunuz? Allah Allah, çocuk tanışmaya gelmiş, duymuyor musunuz?
Ula oğlum, biz böyle tipsizlerle arkadaş olmayız oğlum. Defol git lan buradan.
He? Ama arkadaşlar ben size ne yaptım? Kötü bir şey yapmadım.
Oğlum sen hiç aynaya baktın mı lan? Baktın mı? Ulan git bir aynaya bak. Bu tip ne oğlum böyle? Yürü git lan buradan.
Aynen öyle oğlum. Senin tipin kaymış oğlum. Git önce bir aynaya bak lan.
Arkadaşlar neden bana kötü davranıyorsunuz? Ben sadece arkadaş olmak istedim.
Oğlum senin gibilerle arkadaş falan olmuyoruz, anlamıyor musun? Sen önce git bir tipini düzelt, tipini.
Ne olmuş bana? Ne var benim tipimde? Benim tipim de böyle. Allah beni böyle yaratmış.
Ula oğlum, Allah tip dağıtırken sen şemsiye mi açtın oğlum? Allah sana tip vermeyi unutmuş ya.
<laughs>
Ne olmuş yani? Siz sanki çok mu yakışıklısınız, benimle dalga geçiyorsunuz?
Evet gayet de yakışıklıyız baksanıza. Ağzımız var, gözümüz var. Senin tipin bile yok lan, bu tip ne böyle?
Ne var yani? Ben bir palyaçoyum. Allah beni böyle yaratmış. Dalga geçmeniz mi gerekiyor?
Aynen arkadaşlar, niye dalga geçiyorsunuz ya? Hem bence gayet yakışıklı bir çocuk yani.
Hadi lan oradan, bu mu yakışıklı? Oğlum bunun neresi yakışıklı? Tip size benziyor.
Bence gayet yakışıklıyım. Ben tipimden memnunum.
Oğlum madem yakışıklısın şuradaki kızların yanına git de onları tavla bakalım.
Ne olmuş yani? Tavlarım. Ne de olsa yakışıklıyım.
Hadi oğlum, şurada bir tane kız var, görüyor musun oğlum? Bak oğlum bak, arkanda duruyor. Tam orada bir tane kız duruyor oğlum.
Evet, görüyorum o kızı. Ne olmuş?
Ula oğlum, madem yakışıklısın, kendine güveniyorsun, o kızın yanına git de onunla bir şeyler konuş bakayım sana ne diyecek oğlum.
Aynen oğlum, madem yakışıklısın git de kızla tanış bakalım, arkadaş ol.
Ne olacak ki yani? Yaparım. Ne de olsa o da bir insan. Gidiyorum. Umarım kötü bir şey demez. Merhabalar beyefendi.
Ay merhaba, buyurun, ne istemiştiniz?
Ben sizi gördüm de uzaktan çok beğendim. Arkadaş olmak için gelmiştim. Ben bu okula yeni geldim.
Ne, arkadaş mı? Ulan maymun, sen tipine bakmıyor musun? Aynı maymuna benziyorsun.
He, ama neden bana böyle söylüyorsunuz? Ben sadece arkadaş olmak istemiştim.
Ay kes sesini be, senin gibi maymuna benzeyenlerle arkadaş olur muyum ben ha? Ben çok güzel bir kızım, senin gibi bir maymunla işim olmaz, defol.
Ama benim kötü bir niyetim yoktu. Sadece arkadaş olacaktık.
Ay sen beni duymuyor musun? Defol diyorum bak, bağırırım şimdi. Ay yardım edin, maymun bana saldırıyor, yardım edin.
He, tamam gidiyorum gidiyorum. Allah Allah.
Ne oldu lan maymun suratlı, ne oldu, niye geldin?
Hepinizden nefret ediyorum. Benimle dalga geçtiniz. Herkes benimle dalga geçiyor. Ne var benim tipimde?
Ula oğlum biz sana dedik oğlum aynı maymuna benziyorsun ya. Senin gibi maymunları bu okulda sevmeyiz biz oğlum.
Gerçekten de maymuna benziyorum. Tipim çok kötü.
Aynen öyle oğlum, defol git ya, istemiyoruz seni, anlamıyor musun? İstemiyoruz, yürü git.
<laughs> Hepinizden nefret ediyorum. <laughs> Hepinizden nefret ediyorum. Allah belanızı versin.
<laughs> Şuna bak ya, nasıl da gidiyor. <laughs>
Arkadaşlar bu yaptığınız çok yanlış. Çocuğun tipiyle niye dalga geçiyorsunuz? Onu da Allah yarattı sonuçta yani.
Bize ne oğlum, Allah Allah, sanki yalan mı söyledik oğlum, maymuna benziyordu işte.
Kimsenin tipiyle dalga geçmemelisiniz yani. Ne olmuş, tipinimizi kendimiz mi seçiyoruz sanki?
Ya oğlum kes sesini ya, Allah Allah, sen ne tipsizsin zaten, sen niye dalga geçmiyorsun hiçbir şey diyor.
Yazık oldu çocuğa, okula yeni gelmişti, biz de arkadaş olmak istiyordu, niye böyle kötülük yapıyorsunuz?
Ula oğlum iyilik meleği mi kesildin başımıza oğlum, gül geç işte ya. <laughs>
Nefret ediyorum insanlardan, nefret. <laughs>
He oğlum ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Evet oğlum, ne oldu? Neden ağlıyorsun canım oğlum?
Anneciğim, babacığım, herkes benimle dalga geçti.
Ne, dalga mı geçtiler? Kim seninle dalga geçti canım oğlum?
Evet oğlum, ağlama, dur bakalım. Neden dalga geçtiler seninle?
Babacığım, tipsiz olduğum için herkes benimle dalga geçti. Bana maymun dediler okulda. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ne? Demek sana maymun dediler öyle mi? Kim dedi sana? Göster bana.
<laughs> Babacığım, okuldaki herkes benimle dalga geçti. Tipsiz dediler bana. Babacığım, ben gerçekten tipsiz miyim?
Hayır oğlum, olur mu öyle şey? Bence sen dünyadaki en yakışıklı çocuksun.
Evet oğlum, çok yakışıklısın. Onlar seni kıskanmışlardır.
Herkes benimle dalga geçti babacığım. Ben okula gitmek istemiyorum. Ne olur gönderme beni oraya. <laughs>
Benim canım oğlum, merak etme. Ben onlara sorarım.
Babacığım, ben okula gitmek istemiyorum.
Artık yeter. Kötü ikizimin gelme vakti geldi. Kimse benim çocuğuma maymun diyemez. Onlar bittiler. Mahvedeceğim onları, mahvedeceğim.
Oğlum nasıl da dalga geçtik ya, nasıl da gitti gördünüz mü? Ağlaya ağlaya gidiyor da.
Aynen oğlum ya, okuldan nasıl da gönderdik yani çocuğu ya. Vallahi güzel dalga geçtik ya.
Siz gülün bakalım gülün. Birazdan çocuğun babası gelsin sizi dövsün de görelim o zaman.
Ula gelsin oğlum lan, biz Allah'tan başka kimseden korkmayız oğlum. Kralı gelsin.
Sizi sersemler, benim çocuğumla dalga geçtiniz.
Hı, anneciğim bu da kim böyle lan, çok korkunç görünüyor, şuna bakın.
Ula oğlum harbiden de dalga geçtiğimiz çocuğun babası geldi oğlum.
Söyleyin bakalım, kim benim çocuğumla dalga geçti, söyleyin.
İşte abi senin çocuğunla dalga geçenler bunlar işte, bu ikisi dalga geçti.
Demek benim çocuğumla dalga geçen salaklar sizsiniz.
Abi özür dileriz.
Aynen abi ya, valla özür dileriz. Ne olur bize zarar verme abi.
Demek benim çocuğuma maymun dediniz. Şimdi sizi maymundan beter edeceğim.
Hayır olamaz, ne olur bize zarar verme ne olur.
Alın bakalım, alın, alın, alın.
Aa, abi vurma ne olur, vurma. Aa, çok acıyor, vurma. Aa.
Bir daha sakın benim çocuğumla dalga geçmeyin, anladınız mı?
<laughs> Yürürsün sen, babama söyleyeceğim. <laughs> Babama söyleyeceğim. Görecek o gününü baba. Babacığım beni dövdüler.
Hı, Rüzgar oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun? Rüzgar oğlum kim dövdü seni?
<laughs>
Ay Rüzgar oğlum, ne oldu sana? Kim dövdü seni canım oğlum?
Babacığım dövdüler beni.
Rüzgar oğlum dur ağlama, Allah Allah, bir anlat şunu, ne oldu sana, kim dövdü seni?
<laughs> Babacım, korkunç palyaço dövdü bizi baba.
Ne korkunç palyaço mu? Ulan ulan ben onlara yapacağımı bilirim.
Babacım, babacım döv onları ne olur.
Oğlum anlat sen şu olayı bakayım, neden dövdüler seni durduk yere mi?
Babacım evet, durduk yere dövdüler, durduk yere. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ulan ben onlara sormaz mıyım? Durduk yere benim çocuğumu dövmüşler. Ben onlara soracağım, bekle burada oğlum.
Babacım kov onları şehirden ne olur.
Ulan size acıdık, ev verdik. Ben şimdi sizi bu şehirden göndermez miyim ha? Göndermez miyim? Açın şu kapıyı, açın. Soracağım size, açın.
Ne oluyor? Yine mi siz? Ne istiyorsunuz bizden? Gidin buradan.
Ulan aşağılık palyaço, benim çocuğumu dövmüşsün. Niye durduk yere benim çocuğumu dövdün ha? Niye?
Durduk yere mi? Sizin çocuğunuz benim çocuğumla dalga geçmiş. Ona maymun demiş.
Bana bak, hiç yalan söyleme. Benim çocuğum öyle bir şey yapmaz. Benim çocuğumu dövmüşsünüz. Ben şimdi size ne yapayım, ben ne yapayım?
Biz bir şey yapmadık. Sizin çocuğunuz dalga geçmiş çocuğumla maymun demiş.
Rüzgar oğlum doğru mu bu? Dalga mı geçtin onlarla? Maymun mu dedin?
Hayır babacım, yalan söylüyorlar. Ben kimseyle dalga geçmedim, maymun demedim, durduk yere dövdüler beni.
Ulan yalancılar, benim çocuğum bir şey dememiş işte, demedim diyor.
Bizimle dalga geçti. Benim çocuğuma maymun dedi.
Babacım inanma onlara, ben bir şey demedim, yemin ederim.
Ulan size acıdık, ev verdik, şehirden göndermedik, yardım ettik, bu muydu?
Zengin Bey, biz bir şey yapmadık. Gerçekten o dalga geçti.
Kesin sesinizi be, kesin sesinizi. Sizi bu evden çıkartıyorum. Defolun gidin şehrimden. Nereye gidiyorsanız gidin. İstemiyorum sizi bu şehirde. Defolun.
Ama Zengin Bey, o dalga geçti. Biz bir şey yapmadık.
Benim çocuğum dalga geçmemiş. Yalan söylemeyin. Sizi kovuyorum.
Hayır, bu haksızlık.